PUBG Oyuncusu kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz gibi sizlere PUBG'deki bazı silahların özelliklerini okuyacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ben PUBG kanalıyım ve PUBG kanalında özellikle bir sürü video atıyorum. İşte tanıtım videosu, 1v1 videosu, 2v2 videosu. Bugün de arkadaşlar biliyorsunuz ki PUBG'de M416, AKM, Scar, Uzi, tabanca, pompalı tüfek, Mini 14, M24, Kar 98, Thompson, Umpas gibi bazı silahlar var. Bu silahlar sayılamayacak kadar bir sürü silah var. Çeşit çeşit silahlar var bu oyunda. Ben de bu bir seri oluşturdum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki PUBG'de bir sürü silah var. Daha demin örnek verdiğim gibi. Bunlardan part part, video video, part part. Mesela bu bir part 1 ya. Part 2'si gelecek yakında. Her bir tane çizgili kağıt aldım. Oraya 7 tane silah yazdım oyundan. Ve onların özelliklerini yazdım. Nasıl şeydir falan, özelliği nedir, hangi konuda kullanılır falan. Bunları yazdım. Bugün sizlere bu silahları okuyacağım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ya, hata yapmış olabilirim çünkü Google'dan aldım ben de. Yani Google'dan bakarak yazdım. O yüzden ufak tefek hatalı şeyler yazmış olabilirim. Eğer siz bu hatalara dikkat ederseniz lütfen yorumlara yazabilirsiniz çekinmeden. Abi mesela atıyorum işte Kar 98'i şu özelliği yanlış yazmışsın. Ben onu sonra düzeltirim. Ve arkadaşlar bu arada şey diyecektim, ne diyecektim? Hedefimiz 20 abone arkadaşlar. 16 aboneyiz şu an. Lütfen 4 kişi daha abone olursa 20 abone olacağız. Siz beni 20 abone yapınca ben de sizi eğlendirmek için bir sürü videolar çekeceğim. Şimdi videoya geçelim. Ama videoya geçmeden önce like atıp abone olup yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi hemen geçelim. 7 tane silah yazdım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ama arkası yok arkadaşlar. Part part çekeceğim dediğim için part 2'de bunun arkasına yazacağım. Şimdi biz ilk part 1'dekini okuyalım. Birinci M24. Tom gözüküyor mu bilmiyorum. Pardon. Şöyle okuyorum ben bir yandan, yani görmenize tam gerek yok. Ben okuyorum zaten, oradan anlarsınız. Silah tanıtımı. M24 keskin nişancı tüfeği. M24 ağır bir keskin nişancı tüfeğidir. Benim en sevdiğim silahlardan biridir M24. Şimdi bu son cümle en sevdiğim silahlardan biridir M24. Bunu ben kendi kafamdan yazdım. Yani benim kişisel normal sevdiğim silah. Bunu böyle bir özelliği yok ama ağır keskin nişancı tüfeği. Yani mesela ben bulduğumda çok seviniyorum arkadaşlar. Hatta ilk videolarımda falan tanıtım videomda da söylemiştim. En sevdiğim videom işte videom diyorum, özür dilerim. Tanıtım şey, ay ben niye konuşamıyorum ya. En sevdiğim silahlardan biri M24. Keskin nişancı tüfekten arkadaşlar ben çok seviyorum. Bakın Kar 98 de var. M24 de var. AVM, Mini 14 sayılmayacak kadar ben çok seviyorum arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim yani. Keskin nişancı tüfeklerine aşığım ben. Yani öyle değil de şimdi yanlış tarif oldu. Kusura bakmayın bir dakika. Kusura bakmayın yanlış tarif oldu. Yani seviyorum anlamında demek istedim arkadaşlar.
Dediğim gibi ağır keskin nişancı tüfeğidir. Uzaktan gördüğünüz kişiyi avlayabilirsiniz her türlü. Şimdi hemen yeni şeye geçelim. Arkadaşlar çok özür dilerim. Arkadan bir araba geldi. Çok çok özür dilerim. Kusura bakmayın. Şimdi biz kaldığımız yerden hemen devam edelim. Yuppi. Her neyse. İkinci silahımız Kar 98. Kar 98 de M24 gibi keskin nişancı tüfeğidir. Ama Kar 98 eski bir keskin nişancı tüfeğidir. Bu bilgiler doğru. Evet, M24 gibi bir keskin nişancı tüfeğidir. Ama arkadaşlar bu Kar 98 bir ülkenin ordusunda kullanılan bir keskin nişan tüfeğidir. Dediğim gibi eski. Ama bu oyunda hala var yani. Mesela atıyorum eskiden ben şimdi ülkeyi bulamadım hangi orduda hangi ülkede kullanıldı. Ama şöyle diyeyim. Bu tüfek yani normalde eski bir keskin nişancı tüfeği. Yani normal rivayetlere göre, benim gördüğüm haberlere göre gerçek hayatta da kullanılan bir tüfekmiş. Ne kadar doğru bilmiyorum tabii ki de. Hiçbir fikrim olmadığı için. Ama ben böyle şey yaptım. Bak gerçekten doğru mu siz yorumlara yazın. Yani bence böyledir büyük ihtimalle. Çünkü bazı silahlar da PUBG'deki silahlar da PUBG oyununa eklenmiş. Mesela hangisiydi? M416 galiba, hatırlamıyorum. Geleceğiz oralara. Kar 98'e eski bir eski keskin nişancı tüfeği. O da iyidir yani, menzili M24 gibi. Şimdi üçüncüye geçelim. M416. Artık makine keskin nişancı tüfekleri bitti. Tek geriye kalan keskin nişancı tüfekleri Mini 14 ve AVM. Onları da arkadaşlar Part 2'de çekeceğim, yazacağım, merak etmeyin. Şimdi artık burada sorusu komple makinalı, taramalı yani. Şimdi M416. M24, M416 Hike 416'nın 14.5 inç namlunun versiyondan modellenmiştir. Bu silahın Hike 416 yerine M416 olarak adlandırılması ABD ordusunda hizmet amaçlı kullanılmıştır. Bakın, bakın, bakın. Ülke demiştim ya, bakın Amerika, ABD'nin açılışı Amerika Birleşik Devletleri. Yani bu silah aslında dediğim gibi Kar 98 örnek vermiştim ya arkadaşlar burada. Burada Kar 98 örnek vermiştim ya. Ama bakın M416'da gerçek hayatta Amerika ordusunda eskiden kullanılmış. Dediğim gibi. Bakın şöyle. Aa, bir dakika arkadaşlar. Aa, evet. Amerika ordusunda bakın eskiden kullanılmış. Normalde Amerika ordusunda kullanılırken ismi Hike 416'ymış ama şimdi artık M416 olmuş. Yani Hike bilmiyorum güzel mi ama bence M416 daha iyi. Şimdi diğer silaha geçelim. Arkadaşlar parlaklıkla ilgili sorun oldu. Nedense videoda sürekli bir sorunlar karşımıza çıkıyor. Şimdi biz devam edelim. Şu an bir sorun yok.
M16A4. Bakın bu da M416'nın ismi gibi. Sadece A eklenmiş. Şimdi okuyorum. <laughs> M416'ya alışmışım ya oradan. M16A4 yüksek atış hızı ve düşük geri tepme özellikleri onu hem yakın hem de orta menzilli çatışmalar için ideal kılar. Bu da arkadaşlar oyunda M16A4 yüksek ateş hızı var. Yani çok yüksek bir şekilde büyük bir ateş hızı var. Düşük geri tepme özelliği. Mesela atıyorum ateş ettiğimizde normal hayatta da silahımız geri teper ya bir yandan. Mesela ben bu telefonu tutuyorum böyle tak diye mesela, kusura bakmayın. Böyle oldu ya mesela, bu geri tepme özelliğidir. Ama bakın geri tepme özellikleri bu silahta da varmış. Onu hem yakın hem de orta menzilli çalışmalar için ideal kılar. Yani güçlendirir amacında herhalde. İdealin kelimesinin ne olduğunu bilmiyorum. Onu da araştırırım bir ara. Bakın hızlı ve genellikle ben bu silahla evet karşılaştım. Güzel bir silah bence. Ben beğeniyorum yani. Makinelerden sevdiğim. Düşük geri... Aa bakın ben şu bilgiyi görmüştüm. Düşük geri tepme özelliği. Yani geri tepme özelliği daha demin telefonla gösterdiğim şekilde düşük bir şekilde çok düşmüyormuş yani anlamında. Ama atış hızı yüksekmiş. Çatışmalar için onu ideal kılarmış. İşte orta menzilli bir tane silahmış. Şimdi toplam 7 tane silahımız vardı. Bunların 7'sini bitirdik. Ya ben niye konuşamıyorum heyecandan galiba, her neyse. Bu 7 silahtan 4'ünü şu an okudum, bitirdim. Umarım anlıyorsunuzdur arkadaşlar. Çok uğraştım. Siz de bakın arkadaşlar, bu videoya özel uğraştığım için, yazdığım için beğeni rekoru istiyorum. İzlenme rekoru kırsın. Yorumlara da arkadaşlar aklınıza gelen silahlar varsa onları özellikleriyle yazın. Ya da mesela ben çok güvenmiyorum Google'a mesela bu silah konularında, yani şu oyun konularında bakın. M416, Kar98, M24. Bunlardan arkadaşlar işte diyorum ki eğer hata varsa profesyoneller, böyle oyunu çok iyi bilenler falan, bu silahların özelliklerinde yanlışlığım varsa, yanlış bir şey yazmışsam diye yorumlara şey yazabilirsiniz. Abi mesela Kar 98'in şu özelliğini yanlış yazmışsın. Bunun doğrusu nokta nokta mesela. Böyle yaparak beni şey yapabilirsiniz. Hiç çekinmenize gerek yok. Ben nazikçe onu okurum. Ve düzeltirim onu, bir sonraki videoda da gösteririm. Şimdi Thompson. Bakın benim en bak AKM ve Scar'dan sonra, Scar'da biliyorsunuz bir tane sarı renkli taramalı tüfek. Yani taramalı tüfeklerin makinalı.
Bakın. Birinci AK makinalı olarak, ikinci o şeydi Scar, üçlü şu Thompson. Ben Thompson'ı nedense çok seviyorum ve genellikle bu Thompson silahı arkadaşlar ben de silahsız kaldığım durumlarda. Mesela ilk paraşütten uçaktan atladığımızda direkt normal böyle böyle garanti silahlar veriyor. Tabanca veriyor. Gördüğünüz gibi bakın Uzi veriyor. İşte böyle tabancalar, pompalı tüfek falan veriyor. Bana en çok şu Thompson var ya. Bunu veriyor en çok bana nedense ve ben onu kullanıyorum da bayağı adam öldürmüşlüğüm var o silahla, bayağı adam kill aldım. Her neyse ben okuyorum şimdi. Hazırsanız başlıyorum. Thompson okunuşunu tam bilmiyorum ama böyle okuyorum. Her neyse devam. Thompson şarjör kapasitesi yüksektir ve hareket esnasında mermi saçılımı azdır. Yeterli dayanıklılığa sahiptir ve yakın mesafede fazla hasar verir. Şimdi bunu da hemen özetleyelim. Her silah özetliyorum farkındaysanız. Yani kendim kafamdan. Kapasitesi yüksekmiş bunun. Mesela atıyorum bir dakika. Şarjör kapasitesi yüksekmiş ve hareket esnasında mermi saçılımı azmış. Şimdi normalde biliyorsunuz ki adam geldiğinde biz direkt tak diye basarız. Ama bunda o özellik birazcık azmış, mermi saçılımı. Normalde mesela AKM aldığımız herkes karşısındaki rakibi karşısında böyle tek tek basmaz herhalde. Böyle o basılı tutar ki bayağı mermi alırsın. Bunun da kapasitesi yüksekmiş. Şarjör kapasitesi mesela bir sürü şarjör alabilirmiş. Başka özelliği neymiş? Dayanıklılığa, yeterli dayanıklılığa sahipmiş. Yani mesela atıyorum direkt bozulmuyor ya da bir şey olmuyor. Biraz bayağı böyle sağlam olabiliyormuş. Yakın mesafede bayağı hasar veriyormuş. Mesela şimdi uzakken uzak olduğu için adı üstünde. Mermiler çok ulaşamıyor. Ulaşsa da birazcık az hasar verdiği için burada yakın mesafedeyken neredeyse öldürecek derecede. Bakın yakın ve yakın mesafede fazla hasar verir. Yani yakında gördüğün Thompson silahıyla yakında gördüğünüz adam varsa tak tak diye tarayın, direkt öldürüyor. Son bu MP5K ve Uzi'yi de yapıp onları da hemen özetleyip videomuzu burada sonlandıracağız. Şimdi şarjör kapasite MP5K. Ben bunu arkadaşlar Umpas'la mı yapsam acaba diye. Umpas'ı mı yazsam yoksa bu MP5K'yı mı yazsam diye çok kararsız kaldım. Ama şu MP5K'yı bakın arkadaşlar şaka değil gerçekten ben hiç karşılaşmadım bu silahla. Dedim ki bir yazayım bunu dedim. Belki eğer bir böyle taktiği falan nasıl olduğu varsa yorumlara yazarsınız diye. Ama Umpas'ı da yazacağım, merak etmeyin. Şimdi MP5K'yı okuyorum. Hazırsanız. Şarjör kapasitesi yüksektir ve yakın mesafede çok fazla hasar verir. Ha, bu da aynı Thompson gibi, hatta birebir aynı arkadaşlar bakın. Şöyle diyeyim.
Burada da şarjör kapasitesi yüksektir diyor. Bakın burada da şarjör kapasitesi yüksektir. Yakın mesafede çok fazla hasar verir. Burada da yakın mesafede fazla hasar verir. Yani MP5K ve Thompson çok yakın örnekler değil. Aynı silahlar neredeyse. Bu kadar. Son silahımız benim tabanca olarak en sevdiklerim. Normalde tabanca olarak siz genellikle çoğu insan Uzi veya normal tabancalar seçebilir. Ama ben Uzi'yi tercih ediyorum. Uzi'yi çok seviyorum tabanca olarak. Normal tabancalar çok zor durumda kaldığında, Uzi'nin mermisi bittiğinde falan. Bir de arkadaşlar şunu anlamadım. Ben mesela atıyorum bir tane tabanca aldım ya. 30 mermi alabiliyorsa 15 mermisini alıyor. Ben bunun nedenini anlamadım. Bunu da sorayım dedim. Bu sorunun cevabını biliyorsunuz yorumlara yazın. Çok merak ediyorum. Ne zamandır bunun cevabını alamadım. Her neyse. Şimdi Uzi'yi okuyorum hemen. Bunu da yorumlayıp hemen en sevdiğim bu 7 silahtan sıralamamı yapıp videomuzu burada sonlandırırım. Neyse. Uzi atış hızı yüksektir. Saniye başına yüksek hasar verir ve hareket esnasında mermi saçılımı azdır. Bakın burada mermi saçılımı az. Burada neredeyse şu iki örnek bakın MP5K ve Uzi neredeyse bunda aynı bakın ama burada atış hızı da yüksek. Burada öyle bir şey yazıyor muydu, ben mi göremedim? Yok, burada M16 A4 ile eşit. Hızı yüksektir. Saniye başına yüksek hasar verirmiş. Hareket esnasında mermi saçılımı bu da azmış yani. Direkt şey yapamıyor. Bir de arkadaşlar kapasitesi bunun çok düşük yani. Şöyle mermi alma kapasitesi şimdi 120 mesela atıyorum 15 tane mermisi varsa o şey Uzi'de mesela toplam 15 tane mermimiz varsa 7'sini kullanabiliyoruz. 8'ini de diğer elde kullanabiliyoruz. Böyle bir şey de var. Benim yorumlamamlar bu kadar arkadaşlar silahları. Şu an bakın dediğim gibi arkada da bitti yani. Yok arkada. Bu kadar. Toplam yanlış saymıyorsam 1, 2, 3, 4. Dur. Matematiği unuttum bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi bunları hemen en sevdiklerime göre sıralayıp videomuzu burada sonlandıralım. Benim burada en sevdiğim, dediğim gibi tanıtım videomda da söylemiştim. M24, 1 M24. 2 arkadaşlar 2 Thompson garanti. 3 M416, 4 Kar 98, 5 M16 A4, 6 Uzi, 5 de MP5K. MP5K'yı neden sona koydum derseniz dediğim gibi hiç denemediğim için nasıl bir silah olduğunu bilmiyorum ama görünüşüne, görseline falan baktığımda Umpas gibi. Umpas'ın aynısı neredeyse. Renkleri falan farklı. Bilmiyorum yani tek isteğim MP5K ile Özellikleri nedir? Bir de bu yanlış yazdığım, hatalı yazdığım varsa, özelliğini hatalı yazdığım varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ben onları sonraki videoda düzeltip şey yapabilirim. Ve ayrıca aklınıza gelen PUBG'deki bu silahlar hariç aklınıza gelen silahların özellikleriyle birlikte yazabilirsiniz. Ben tabii ki de onları arka tarafa aktararak yeni videoda gösteririm. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın, mutlu kalın.